Dosyasını alabilir miyim aslında?
Hangi hasta?
Rahmetullah. Arkadaşlar.
Evet. Kanlarını günlük alıyoruz değil mi?
Geçmiş olsun.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun.
Nasılsınız Yahya Bey?
İyiyim, teşekkür ederim.
Nefes darlığı azaldı mı?
Efendim?
Azaldı mı nefes darlığı?
Evet, adam. Hocam biraz kulakta da şey var.
Tamam. Tamam.
Evet.
Nefes al ver. Al ver. Hem röntgen hem kanlarınıza bakacağız.
Tamam hocam, Allah razı olsun.
Tamam. Geçmiş olsun.
Yani
Ben e, göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Şerife Kaya. Bildiğiniz üzere tüm dünyada Covid on dokuz pandemisi devam etmekte. üç dört ay öncesinde Covid on dokuz pozitif vaka sayısı ilimizde tek tük olacak kadar azalmıştı. Ancak temasın ve bulaştırıcılığın artması ile vaka sayıları artışa geçti. Kalabalık bulaş ortamlarının arttığı Kurban Bayramı sonrasında e, ilimizdeki toplam pozitif vaka sayısı günlük yüz elli iki yüzü buldu. Bizler bu süreçte Covid servislerimizi tekrar açtık ve yatış endikasyonu olan hastalarımıza uygun tedavileri vererek şifa ile taburcu ettik. Son günlerde pozitif vaka sayılarımız azalma eğiliminde. İl genelinde günlük pozitif vaka sayımız otuz kırk civarında. Bu dalgada e, omikronun alt varyantları olan B A dört ve B A beş varyantları hakim. Bu varyantların önceki varyantlara göre çok daha bulaştırıcı ve semptomlarının daha uzun sürdüğünü biliyoruz. Bu varyantlar hiç aşı olmamış veya hatırlatma dozunu yaptırmamış olan insanları çok kolay hasta ediyor, enfekte ediyor. E, bu noktada aşının önemini vurgulamak gerekir. Hiç aşı olmamış olanların dört Sinovac veya üç BioNTech aşısını uygun aralıklarla yaptırmasını öneriyoruz. Peki kimlere hatırlatma dozu yapılmalı? iki e, BioNTech aşısı olmuş olanlara, iki Sinovac, bir BioNTech aşısı olmuş olanlara veya üç Sinovac aşısı olmuş olanlara hatırlatma dozunun yapılması önerilmektedir. Bunun yanında iki Sinovac, iki BioNTech veya üç BioNTech aşısı olmuş olanların da hastalık riski yüksek ise, yani elli yaş üstü ise, kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği veya kanser gibi bağışıklığı baskılanan hastalıkları var ise, sağlık çalışanı gibi hastalık bulaş riski yüksekse ek hatırlatma dozu yapılması önerilmektedir.
Maskeyi de ihmal etmemeliyiz. Özellikle hastanelerde maske kullanım zorunluluğunun halen daha devam ettiğini unutmamalıyız. Yine kalabalık, bulaş riskinin yüksek olduğu ortamlarda maske kullanımını öneriyoruz. Hatırlatma dozunu yaptırmamış olan e, hastaların, insanların e, daha kolay hasta olduğunu, hastalığı ağır geçirdiğini, hastane yatış riskinin daha yüksek olduğunu, hatta bazı hastalarda yoğun bakım riskinin, ölüm riskinin çok daha yüksek olduğunu biliyoruz. Bu nedenle hastaların, insanların hatırlatma dozunu yaptırmasını mutlaka öneriyoruz.